Ben nasıl içeri gireceğim? Vay, nasıl soğuk abi ya. Oğlum bu ne lan? Ben nasıl içeri gireceğim? Oğlum kapı kilitli. Abi! Valla canını yiyeyim, kapı kilitli. Oğlum bu kapı kilidi nasıl buraya vurmuşlar? Allah Allah, ya sabır ya kitap. Nereye geldik oğlum burası? Burada da diğer kapı. Oğlum bu binadan çıkanlar nasıl çıkacak? Oğlum bura neresi? Kilidi vurmuşlar da biz nasıl buradan gireceğiz? Kapıya kilit vurmuşlar abi. Ha bura, burada. Diğer taraf nere? Bura mı? Abi ben de orayı zorluyorum 2 saattir ya. Vallahi teşekkür ederim abi, sağ olasın. Valla ben de 2 saattir orayı zorluyorum ya. Ben de diyorum kapıya nasıl kilit vurmuşlar. Demek ki yan taraftaki kapıymış ya. Tüh.